Sevgili izleyenler, hepiniz F T V ekranlarına hoş geldiniz. Spor Toto Tuttur programıyla sizlerle beraberim. E, katkıda bulunan Arina Lezzet Durağı'na çok teşekkür ediyorum. E, sponsorumuz sağ olsun, var olsun, itici gücümüz. E, ve e, ben kendi e, kuponumu yaptım, sizlere sunumu gerçekleştirdim. Kemal kardeşim de bu aralar yoğun olduğundan dolayı pek de gelemiyor ama sağ olsun kuponunu gönderiyor. Bu arada bir isim daha bu hafta e, kuponunu gönderdi. Soner Asar e, kardeşim. O da uzun yıllar boyu Giresun amatöründe e, mücadele verdi. Ter döktü. E, efendi bir e, kardeşimiz, bir dostumuz e, ve aynı zamanda sporun içinden e, gelen e, bir e, kardeşimiz. E, onun e, tabii ki göndermiş olduğu kuponu da sizlerle paylaşacağım. E, ve ilk karşılaşmamızla beraber e, Spor Toto programına girişi yapalım sevgili takipçilerimiz. Kasımpaşa Gençler Birliği İstanbul temsilcisi Ankara temsilcisini ağırlıyor e, ve Gençler Birliği takımında teknik adam Volkan Demirel'le yollar ayrıldı. O istifasını sundu. E, Kasımpaşa'da da biliyorsunuz Şota ayrılmıştı e, ve şimdi bu iki takım karşı karşıya geliyor İstanbul'da. E, Kemal kardeşim beraberlikten yana gitmiş. Bu karşılaşmada kazanan çıkmaz diyor. Soner ise Kasımpaşa'ya oynayın deyivermiş. Ve geldim şimdi ikinci müsabakamıza. Çaykur Rize Eyüp'ü ağırlayacak. Çaykur Rize'de de iki buçuk yıllık İlhan Palut dönemi sona ermişti. Ve Eyüp'te de bildiğiniz gibi yanlış bir teknik adam getirmişlerdi göreve. Selçuk Hoca A milli takımda yardımcı hocaydı. Orada kaldıramazdı. Zamanında da söylemiştik. Bu işler öyle kolay işler değil. Ve yollara ayırdılar. Ardından Orhan Hoca ile anlaşmışlardı. Ve bu karşılaşmada da iki kardeşimiz Çaykur Rize'den yana gidin diyor. Kayseri Alanya karşılaşmasında Kemal bir veya sıfır oynayın derken Soner direkt bir demiş. Ve geliyorum şimdi Antalyaspor Galatasaray maçına. Galatasaray Avrupa'dan yorgun bir şekilde döndü. Monaco karşısında ilk kırk beş dakika iyi bir futbol ortaya koydu Galatasaray. Gol pozisyonları vardı ama ikinci devrede şanssızlıklar da var. Yani o kadar sakat varken bir de Uğurcan sakatlandı, çıktı. Hemen akabinde kalemizde golü gördük ve orada puandan olduk. Bir puanla dönülse gayet iyiydi ama olmadı. Şimdi artık Süper Lig'e bakış zamanı diyecek Galatasaray ve Antalyaspor'a konuk olacak. İki kardeşim de bu karşılaşmada Galatasaray hata yapmaz diyor ve ikiden yana gidiyorlar. Gaziantep e, Futbol Kulübü Göztepe ile karşı karşıya gelecek. İki takımı da izleyin, takip edin derim. E, çünkü hem Gaziantep hem Göztepe futbolu çirkinleştirmiyor e, ve haddini bilerek oynuyorlar. Onun için ben bu e, müsabakanın izlenmesinden yanayım. Kemal kardeşim de tehlikeli bir maç olduğunu belirtiyor ve kapatın diyor. Soner'e geldiğimizde bir veya iki oynayın demiş. Fatih Karagümrük Kocaeli mücadelesi. Fatih Karagümrük ligin dibine demir attı. Bu şartlarda zaten Süper Lig'de e, tutunamazsınız. E, çünkü e, bir maç varsınız, üç, dört, beş maç e, yoksunuz. E, o olmaz. E, Kocaelispor ise kötü başlamıştı lige ama oynadığı futbolla gelecek açısından büyük umut vaat ediyordu ve e, puanları da toplamayı bildi. E, onun için de e, Kemal e, Kocaelispor'dan yana gitmiş. Soner ise beraberlik vermiş bu karşılaşmaya. Samsun Başakşehir mücadelesinde ise her iki kardeşimiz de aynı fikirdeler. Şimdi bazıları diyecek ki Fırat galiba sen bir diyeceksin. Yok. İkisi de Başakşehir'den yana gitmişler. Bu karşılaşmayı İstanbul temsilcisi kazanır diyorlar. Ve haftanın en önemli müsabakalarından bir tanesine geliyoruz. Trabzon'da oynanacak. Yarım saat içinde biletlerin tükendiği belirtildi. Yani kapalı gişe bu karşılaşma. Çünkü Trabzonspor ikinci durumda ve Beşiktaş karşısından mutlak galibiyet için çıkacak. Beşiktaş ise sevgili takipçilerim son oynadığı Gaziantep Futbol Kulübü maçında iki puan daha bıraktı. Kasımpaşa beraberlik, Gençler Birliği mağlubiyeti, e, derbide iki sıfır öndesin, mağlupsun. E, şimdi Gaziantep Futbol Kulübü ile berabere kaldın ama Sergen Yalçın'a baktığımızda biz iyiye doğru gideceğiz diyor. Her hafta aynı şeyler. E, hakemler suçlanıyor. Evet, iki taraf içinde verilmeyen kararlar vardı ama öncelik kendinize bakmanız lazım. Yani siz kalite ayakları küstürürseniz işte bu tür sonuçlara katlanmak zorunda kalırsınız Sergen Yalçın. Ee, dönelim şimdi kuponumuza. Ne demiş Kemal? Kapatın. Kapatmaktan yana ve Soner'de beraberlik çıkar bu müsabakadan diyor. Süper Lig'de son karşılaşmaya geldik sevgili takipçilerimiz. Fenerbahçe Konyaspor. Fenerbahçe bu müsabakayı alır diyor. Fenerbahçe'nin de Perşembe akşamı önemli bir karşılaşması var. Samsunspor'un da öyle. Her iki takıma da buradan F T V aracılığıyla başarılar diliyoruz. Onlar da yorgun dönecekler. Ama şampiyonluk yolunda fire vermez diyor sevgili Kemal kardeşim. Fenerbahçe'yi oynayın e, demiş ve Soner'e geldim. O da bir ama yanına da sıfır ekleyin diyor.
Ve şimdi Avrupa arenasına doğru sizi götüreceğim. Bundesliga Freiburg Dortmund maçında e, hangi e, böyle e, bire mi ikiye mi sıfıra gittiklerini söyleyeceğim ama daha öncesinde ligi kasıp kavuran bir takım var, Bayern Münih. Onu zorlayamazlar. Bu senenin şampiyonu da daha bugünden söylüyorum, Bayern Münih, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, ve e, geliyorum şimdi bu maça. E, Freiburg e, Dortmund'a e, sevgili izleyenler kafa tutamaz diyen iki kardeşim ikiden yana gitmişler. Marsilya Monaco maçında ise ev sahibi kazanır diyorlar. E, aynı şeyi Ajax Feyenoord maçı için de söylüyorlar Hollanda Ligi'nde ve Liverpool Brighton, Liverpool tam kazanacakken List geldi, golü buldu, maç üç üç bitti. Artık Liverpool bir yerde patlama yapması gerekir diyor iki kardeşim de. Birden yana gitmişler. Atletico Madrid Valencia maçında da ev sahibi kazanır diyorlar. Ve son müsabakaya geldik. Spor Toto Tuttur programında Arena Lezzet Durağı'nın katkılarıyla hazırlanan bir programda Udinese Napoli. Sevgili Kemal kardeşim sıfır ikiden yana giderken Soner ise bir ve iki demiş. Yani ikisi de çifte şansını burada kullanmışlar. on beş maçı sıraladım, yorumları yaptım. Hemen e, ne kadar tutuyor şöyle bir bakıyoruz. Kemal'in kuponu üç yüz altmış T L sevgili takipçilerim. Soner'in e, kuponu ise seksen T L. Biz her zaman şunu söyledik. Bütçeleri aşmayın. E, çünkü bir şans oyunudur. Burada heyecan yaşayın, zevk yaşayın ama kesinlikle böyle bütçeleri aşarak gitmeyin. Çünkü üzülen taraf olursunuz. Biz de sizlerin üzülmesini asla istemeyiz. Ve bir programın daha sonuna geldim. Bir kez daha hepinize F T V aracılığıyla bol şanslar dileklerimizi gönderiyoruz. Kemal ve Soner kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. E, dilerim, isterim, istediğiniz gibi bir hafta olur. F T V sizin kanalınız. Bu kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü hem can dostlar için hem de organ bağışı için mücadele veren bir kanal. E, can dostlarımıza sahip çıkalım. O lütfen ama lütfen organlarımızı bağışlayalım diyoruz. Haftaya tekrar Spor Toto Tuttur programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.